Bir duş.
Aleykümselam, hoş geldiniz. Aleykümselam. Hayırlı akşamlar. <clears throat> Balkon sefası yapıyoruz kedimle. Orucumuzu açtık, kahvemizi, çayımızı içerek sohbet, muhabbet. Serinlikte oturuyoruz balkonda. Nereden katılıyorsunuz? Nereden geldiniz? Nerelisiniz? Yazabilirsiniz, beğenip paylaşabilirsiniz. Aleykümselam Furkan Bey, hoş geldiniz. Boş Hesap hoş geldiniz. Silahsız hoş geldiniz. Dost Hesap hoş geldiniz. Asiye Hanım hoş geldiniz. Hafize hoş geldiniz. Nerelisiniz hanımlar, beyler? Nereden katılıyorsunuz? Biz Hollanda'dayız. Kediyle balkonda Hollanda'dayız. Ne arıyorsa kedi dışarı bakıp duruyor ama. Şükür Ramazan da bitti. Ramazan nasıl geçti? Son bir günümüz kaldı. Yazabilirsiniz. Aleyküm selam Denizli'den. Biz de Denizli'ye kucak dolusu selamlar olsun.
Azerbaycanlı. Boş hesap. Buyur kardeş. Azerbaycan'ın neresindensiniz? Ben fazla konuşamam ya. Denizde ne yapıyorsunuz? Boş hesap. Denizli'ye de gitmek nasip olmadı. Sadece yol istikametinden geçiş yaptım. Denizli'yi daha göremedim öyle. Hmm. Azerbaycan'a da gitmek istiyorum ama nasıl gideriz bilmiyorum. Son zamanlar biraz fikrim var, düşünce şeyim var ama inşallah kardeş, inşallah. Saatlik mı? Saatlik mı? Anlamadım. Satılık mı? Ha. Yok canım, satılır mı bu kedi? İnşallah inşallah gider görürüz inşallah. Kardeşimizin memleketimizi görürüz inşallah. Kardeş memleketimizi. Allah nasip ederse. Yok kele. Kedi satılır mı ya? O benim oğlum, kızım, arkadaşım, her şeyim ya. 10 senelik benim arkadaşım o. Anne baba yok ama o benim yanımda her zaman. İsmi Berduş. Abone olmayanlar lütfen abone olsunlar ya. Bildirim açsınlar, abone olsunlar, yorum yazsınlar. Erkek, erkek Berduş. Erkek kedi. Öyle pisi pisiden falan anlamaz. Türkçe gel diyeceksin, git diyeceksin, öyle anlar. Gel. Bizim Türkçe. Öyle pisi pisi falan yok. Minnoş minnoş öyle şeyleri bilmez. Türkçe söyleyeceksin, gel diyeceksin, gelecek.
Berduş, içeri girek mi oğlum? Gel. Soğuk soğuk. Hadi gel. Şşt, dön. Gel. Kızlara mı bakıyorsun lan akşam akşam? Kızlara mı bakıyorsun? Hı? Ayıp ayıp, gel hadi. İçeri girek gel. Ambulans gidiyor. <laughs> Biraz naz yapıyor. Gel diyorum da gelmiyor. Kuyruk sallıyor. Berduş. Gel oğlum. Gel gel. Hadi içeri gidelim gel. Bak. Bakıyor içeri bak. Kapıyı açarsam içeri gelecek. Ha gitti bak. İçeri yürüdü. İçeri gireceğim. Gel yanıma. Yanıma gel gel. Sandalyeye çık gel. Gel bakayım. Gel oğlum. Gel. İçeri mi gireceksin soğuk? Bak. Gel. Oh, tombişim benim. Bak kızdı kızdı sinirlendi. Gel. Ne? Niye kızıyorsun? Kızdı kızdı sinirlendi. Huyu da böyle ha. Bir bazen bir agresifleşiyor. Sinir oluyor. Gel. Gel bakayım. Gel. İyi, sen bilin. Berduş. Berduş. Gel. Yok, dışarıyı tercih ediyor. Berduş. Kuyruğunu sallıyor. Pek hayır alamet değil. Gel oğlum gel. Gel. Bir şey geldi herhalde dışarıda. Tamam kardeşler, Allah'a emanet olun. Oldu, teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın. Ehsan kardeş, teşekkür ettik. Allah'a emanet olun. Hayırlı geceler, hayırlı Ramazanlar olsun. Son Ramazan'a kalacağız sahura inşallah. Allah nasip ederse Allah'a emanet olun. Hayırlı geceler. Selamun aleyküm. Berduş. Berduş. Türkiye'de kaç? Ben Türkiye'de değilim şu an. Türkiye'de saat 11. Hollanda'da 10, Türkiye'de 11. Berduş, Berduş bak buraya. Bak. Bak. Kızdı kızdı.
Niye agresifsin lan? Niye kızıyorsun? Yok yok, kızıyor lan. Kızıyor bak. Bak. Ve görüyor. <laughs> Kızıyor kızıyor kızıyor. Gel. İyi hadi içeri gir hadi. Hadi. Kapıyı açtım hadi. Hadi içeri git yürü. İçeri girdi. Hadi kardeşler, Allah'a emanet olun. Selamun aleyküm. Hayırlı geceler.